Elementlerin değerliklerini belirleyelim. Gümüşün değerliği 0, oksijen eksi 2, eksi 6, azot, hidrojen artı 1 ise azot artı 5'tir. Sağ tarafta nitrat kökü eksi 1 olduğu için gümüş artı 1. Yine burası nitrat olduğu için sol taraftaki gibi içindeki oksijen eksi 2, içindeki azot da artı 5 değerliklidir. Oksijen eksi 2, azot artı 2, oksijen eksi 2, hidrojen artı 1. Gümüşün değerliği sol taraftayken 0'dır. Sağ taraftayken gümüşün değerliği artı 1. Bir elektron vermiş, yükseltgenmiş. Azota gelince azot atomlarının bir kısmının değerliği değişmemiş, bir kısmının ise değişmiştir. Biz redoksa katılan azotlara bakıyoruz. Azotun değerliği sol tarafta artı 5, sağ tarafta artı 2. Dışarıdan 3 elektron almış, indirgenmiştir. Alınan elektronun verilene eşit olması için gümüşün katsayısını 3 yapmamız gerekiyor. Denklemde gümüş olan yerlerin katsayısını 3 yapacağız. Azot bir sayıyla çarpılmadı. Yalnız HNO3'ün katsayısını oluştururken sağ taraftaki azotların toplamı sol taraftakine eşit olmalı. Sağ tarafta AgNO3'te 3 tane, NO'da 1 tane, 4 tane azot vardır. Yani 3 tanesi AgNO3 bileşiğine dönüşüyor. Bir tanesi ise NO bileşiğine dönüşüyor. Toplamda 4 tane azot atomu olmalıdır sol tarafta. Hidrojen atomu sayısı ise 4 tane HNO3'te hidrojen var. Sağ tarafta da 4 tane olması için suyun katsayısı 2 olmalıdır. Soruda HNO3'ün katsayısı soruluyor. HNO3'ün katsayısı 4 olarak belirlemiştik. Doğru cevap C seçeneğidir.